Sevgili öğrenciler merhaba. Denizli İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yayınlanan liselere giriş sınavı Fen Bilimleri çalışma sorularının çözümleriyle devam ediyoruz. Soru 1. Mevsimlere göre yarım kürelerde gece ve gündüz süreleri değişmektedir. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe kış mevsiminin yaşandığı yarımkürede gece süresi artarken gündüz süresi azalmaktadır. Yaz mevsiminin yaşandığı yarımkürede ise gündüz süresi artarken gece süresi azalmaktadır. Ekvatoru görüyorsunuz. Ekvatorun üst tarafında kuzey yarımkürede P, güney yarımkürede R ve S var. Dünya üzerinde konumları verilen P, R ve S şehirlerinin 21 Haziran ve 21 Aralık tarihlerindeki gündüz ve gece süreleri hangi grafikte doğru verilmiştir? 21 Haziran Kuzey Yarımküre'de 21 Haziran'ı buraya gösterelim. 21 Aralık'ı da bu tarafa gösterelim. 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz yaşanır. Güney Yarımküre'de kış yaşanır. Buna göre ekvatorda 12 saat gece 12 saat gündüz yaşandığı için sürekli. Buna göre yazın yaşandığı kuzey yarımkürede ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe gündüz artar. Gündüz süresi uzar ve kutuplara geldiğinde 6 ay gündüz olur. Güney yarımkürede de kış yaşandığı için 12 saatte ekvatorda, güney yarımkürede kutuplara doğru gidildikçe geceler uzar. Gece uzar. O zaman 12 saatten daha büyük olacak R'de, S'de daha da büyük olacak. Çünkü güney kutbuna vardığımızda 6 ay gece olması gerekiyor. Buna göre 21 Haziran'la ilgili A ve C şıkkında 21 Haziran grafikleri var. Bunları bir yorumlayalım bakalım hangisi uyuyor. Ekvatorda 12 saat gece 12 saat gündüz oluyor, biz biliyoruz. Kuzey yarımkürede yaz olduğu için gündüzler uzun, gündüzler sarı ile geceler mavi ile gösterilmiş. Gündüzler 12 saatten uzun olması gerekiyor. Burada ne var? 12 saatten küçük, A şıkkını eliyoruz. 21 Haziran'la ilgili diğer bir şıkkımız da C. Buna göre P 12 saatten kuzey yarımkürede olduğu için 12 saatten daha uzun olması gerekiyor yazın gündüzler. Evet, gerçekten de uzun. Şimdi R ve S'yi kıyaslayalım. Güney yarımkürede kalıyor R ve S. Güney yarımkürede 12 saatten kış olduğu için 12 saatten daha kısa gündüzler olması gerekiyor. Gündüzler R'de kısa, S'de daha da kısa olması gerekiyor. Ama S'de uzun göstermiş, R'de kısa. Bu bilgi de yanlış.
21 Aralık'ı da burada gösterelim. 21 Aralık kuzey yarımkürede kış yaşanır. 21 Aralık güney yarımkürede yaz yaşanır. Buna göre kış yaşanıyorsa ekvatorda 12 saat gece 12 saat gündüzdü. Kuzey yarımkürede yani P'de 12 saatten daha kısa olması gerekiyor gündüzlerin. P'de gündüz 12 saatten kısa olacak. Evet, doğru. P için doğru. Gece de 12 saatten büyük olacak kış olduğu için. P için bu grafik doğru gidiyor. Şimdi gelelim R ve S'ye. Güney yarımkürede yaz yaşandığı için artık ekvatorda 12 saat gece 12 saat gündüz, 12 saatten daha uzun olması gerekiyor gündüzler çünkü yaz yaşanıyor. R'de 12 saatten büyük, S'de daha da büyük olacak gündüzler. R'de 12 saatten büyük, S'de daha da büyük olacak. Doğru gibi gidiyor gündüzler. Gecelerine bakalım. Geceleri R'de 12 saatten birazcık az olacak, S'de daha da az olacak. R'de 12 saatten biraz az olacak, S'de daha da az olacak. Evet, burada her üçüyle ilgili bilgiler de grafikte doğru verilmiş. Pardon, yanlış yeri işaretledim. Doğru cevap B. D'ye bakalım mı? D'de 21 Aralık'ta kış yaşanıyor kuzey yarımkürede. Gündüzler 12 saatten uzun göstermiş. Bu grafikte yanlış. Böylece doğru cevap B çocuklar. İkinci soruyla devam ediyoruz. Uçurtma şenliği etkinliğine katılmak isteyen öğrenci hazırlamış olduğu uçurtmasını rüzgarlı bir günde denemektedir. Rüzgarlı bir günde uçurtma, o zaman rüzgarın yönü bu şekilde olması gerekir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi rüzgarın yönü, rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket etmiyor muydu? O zaman burası yüksek basınç alanı, doğuda alçak basınç alanı. Yüksek basınç alanı ne demek? Hava soğukmuş, aşağılara doğru inmiş, hava soğukmuş, alçalıcı hava hareketi, alçalıcı hava hareketi gözlemlenmiş, hava molekülleri aşağılarda yoğunlaşmış. Böylece çok fazla basınç yapmış buraya, yüksek basınç alanı oluşmuş. Isınan hava yükselmiş, o zaman hava burada sıcak. Yükselici hava hareketleri görülmüş. Böylece hava molekülleri azalmış aşağıda ve yaptığı basınç da azalmış, alçak basınç alanı oluşmuş. Bakalım hangileri doğruymuş. Doğu bölgesindeki açık hava basıncı, doğuda açık hava basıncı batı bölgesinden yüksektir demiş. Yanlış, alçak basınç var, yüksek basınç batıda var.
Doğuda değil. B'ye geliyoruz. Rüzgar doğu bölgesinden batı bölgesine doğru esmektedir. Tam tersine batıdan doğuya doğru esmektedir. Bu da yanlış. Doğu bölgesindeki havanın yoğunluğu daha düşüktür. Havanın yoğunluğu daha düşüktür. Evet. Az hava molekülleri var. Burası az yoğundur. Çok hava molekülleri var yüksek basınçtan dolayı. Burası daha yoğundur batı. Doğu daha az yoğundur. O zaman bu bilgi doğru. Doğru cevabı C'de bulduk ama D'yi de inceleyelim. Neden yanlış olduğuna bakalım. Batı bölgesi doğu bölgesine göre daha sıcaktır. Batı bölgesi soğuk olduğu için hava aşağı çökmüş ve yüksek basınç alanı oluşturmuş. Batı soğuktur, doğu daha sıcaktır. Böyle demesi gerekirdi. Bu da yanlış. Doğru cevabı C'de bulduk. Soru 3. Ahmet, rüzgar oluşumunun nasıl meydana geldiğini ve nedenlerini araştırmak için aşağıdaki deneyi tasarlar. Ahmet'in deneyi için aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir? K ve L kaplarını sıcaklıkları farklı su ile doldurur. Ardından ince bir kurdeleyi kapların arasına asar. Kurdelenin bir süre sonra K kabına doğru hareket ettiğini gözlemler. Kurdele K kabına doğru hareket ediyormuş. Buna göre hangileri yapılabilir diyor ama biz önce rüzgarın, yani bu akım havanın hareketi L'den K'ye doğruymuş. O zaman yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru hareket olması gerekiyor. Yüksek basınç ne demek? Hava molekülleri çökmüş, buralarda çok yoğunluk oluşturmuş. Çok fazla basınç yapmış bu da. Bu nerede, aşağı çökme nerede gerçekleşir? Soğuk havanın olduğu yerde. Peki soğuktan sıcağa doğru hareket edeceği için buranın da sıcak olduğunu söyleyebiliriz. Sıcakta ne olur? Isınan hava yükselir. Buralarda az hava molekülleri kalır. Böylece az yoğun hava diyebiliriz buraya. Az yoğun hava kalır ve alçak basınç alanı oluşur. O zaman burası sıcaksa K sıcak su, L'nin içinde de soğuk su var. Şimdi yorumlayalım bakalım aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir? K kabındaki suyun sıcaklığı L kabındakinden düşüktür demiş. Yanlış. Daha sıcaktır. L kabının bulunduğu ortam alçak basınç etkisindedir. Soğuk su olduğu için yüksek basınç alanının etkisindedir. Çünkü rüzgarın yönü yüksek basınçtan alçak basınca doğrudur. Bu da yanlış. L ortamındaki havanın yoğunluğu K ortamındakinden azdır. Soğuk olduğu için aşağı çökmüştür hava. Hava molekülleri soğuk olan bölgede daha fazladır. Böylece bu bilgi de yanlış.
K ve L kaplarındaki suyun son sıcaklıkları dengelendiğinde kurdelenin hareketi durur. Zaten havanın hareket etmesinin sebebi yüksek alçak basınç arasındaki farktan kaynaklanır. Sıcaklık farkından kaynaklanır. Sıcaklık farkı sona erdiğinde havanın hareketi de durur. Bu bilgi doğru. O zaman doğru cevabımız D. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Belgesel kanalından alınan habere göre yukarıdaki çıkarımlardan hangileri yapılamaz? Bakalım haber neymiş? Ege adalarında yaşayan kertenkelelerin besin kıtlığından dolayı zaman zaman birbirlerini yedikleri görülmüştür. Bundan dolayı adalardaki kertenkeleler anakarada yaşayan türlerine göre daha güçlü çene yapılarına sahiptir. Daha güçlü çene yapılarına sahip olmalarının sebebi besin kıtlığından dolayı zaman zaman birbirlerini yemeleri. Bir ortamda yaşayan canlılar, aynı türe ait yaşayan canlılar besin için rekabet ederler, su için rekabet ederler, yaşadıkları toprak için rekabet ederler. Ve bunlardan güçlü olanlar rekabeti kazanır, yaşama ve üreme şansı bulurken zayıf olanlar besinden dolayı, savaştan dolayı rekabet edemezler, doğal seçilime uğrarlar ve böylece de sayıları günden güne azalarak üreme şansı bulamadıkları için kaybolur, yok olur, giderler. Sadece güçlü olanların sayıları artar. Burada da aynı şey olmuş. Çenesi güçlü olanlar doyabildikleri için, beslenebildikleri için yaşamış, çoğalmış. Çenesi zayıf olanlar yaşayamadığı için de bu popülasyonda sayıları azalarak son bulmuş. Buna göre hangi çıkarımlar yapılamaz diye soruyor. Adalardan anakaraya götürülen kertenkele yavruların çene yapıları zayıf olur. Yanlış. Çene yapıları kalıtsal bir özelliktir. Çene yapıları güçlü olanlar hayatta kalmıştır. Güçlü olamayanlar zaten yaşayamamıştır. Çene yapısı zayıflamaz. Başka bir yere götürülse de çene yapıları zayıflamaz. Adalara düzenli olarak anakaradaki besinlerden bırakıldığı takdirde adalardaki yavruların çene yapıları anakaradaki yavruların çene yapısından daha güçlü olur. Şimdi adalara düzenli olarak besin götürüldüğünde çene yapıları neden zayıflasın ki? Çene yapısı kalıtsal genler tarafından kalıtımla bireyden bireye yavru döller, ata bireylerden yavru bireylere aktarılır. Çene yapısı güçlü olanlar hayatta kalmıştır. Onlar besin değiştiğinde de çene yapıları değişmez. Bu çıkarım da yapılamaz. Adalarda besin kıtlığı sürekli olarak artacak olursa ileriki nesillerde daha güçlü çene yapısına sahip kertenkeleler meydana gelir. Besin kıtlığı artmaya devam ederse, bu bilgi doğru, besin kıtlığı artmaya devam ederse gerçekten de içlerinde eğer kalmışsa bile çene yapıları zayıf, bunlar beslenemeyeceği için açlıktan ölecek, çoğalamayacaktır. Çeneleri güçlü olanlar da beslenip doyup yeni yavrular meydana getirebilecektir. Üçüncü bilgi çıkarılabilir ama 1 ve 2 çıkarılamaz. Doğru cevap A.
Soru 5. Soy ağacında gösterilen K, L ve M bezelyelerinden hangileri kesinlikle heterozigottur? Aşağıdaki soy ağacında bezelye bitkisinin mor ve beyaz çiçekli bireylerin çaprazlanması gösterilmiştir. Hangileri kesinlikle heterozigottur diye bize soruyor. Mor çiçek, beyaz çiçek. Bununla ilgili çok sorular çözdük. Çok karşımıza çıktı. Biliyoruz, burada vermemiş ama biliyoruz, biliyor olmamız gerekir. Beyaz çiçekli bezelye çekiniktir. Küçük harflerle gösterilir. Mor beyaza göre baskındır. Büyük harflerle gösterilir. Mor M harfiyle başladığı için ben buna baskın olan karakterine büyük M, beyaz olanı da morun çekiniği olduğu için bunu da küçük m ile göstereceğim. O zaman beyaz çiçek geni çekinik olduğu için mor çiçek geni baskındır beyaz çiçek genine. Buna göre şu çaprazlamaya baktığımızda bu beyaz çiçek, beyaz çiçek çekinik olduğu için fenotipte kendini gösterebilmesi için kendinden önceki anne ve babasından birini annesinden diğerini de babasından küçük m genini almış olması gerekir ki beyaz gözükebilsin. Bu K için bakalım durum ne? K ile bu beyaz çiçekli bezelyenin bir sonraki dölü, yani ata döllerden biri beyaz biri mor, bu da beyaz olmuş, yani küçük m küçük m olmuş. O zaman bu küçük m'nin bir tanesini annesinden alırken diğerini de babasından alması gerekir küçük m küçük m olabilmesi için. K'nin içinde bir tane küçük m bulunması gerekiyor. Çünkü beyaz bir yavrusu olmuş. Bu da mor gözüktüğü için mor bir tane de olsa iki tane de olsa bulunması fenotipte kendini göstermesi için yeterlidir. O zaman K'de hem büyük M hem de küçük M bulunması gerekir. Mor olduğu için büyük M bulunması gerekir. Ve kendinden sonraki dölde küçük M'yi aktardığı için de heterozigot olması gerekir. Eğer bu büyük M büyük M olsaydı K'den yavruya büyük M geçeceği için bu beyaz olduğu için buradan da küçük M geçecek. Büyük M küçük M bireyler oluşurdu ki bunların hepsi mor olurdu. O yüzden beyaz çiçekli bezelye oluşmazdı. Şimdi bakalım L'ye. M, K ile bu beyazın yavrusu ama L dışarıdan başka bir bezelye. Mor. Mor ama büyük M büyük M de olabilir. Büyük M küçük M de olabilir. Bunun olamayacağını söyledik.
Bakalım hangisi? Mor bezelye ile beyaz bezelye çaprazlandığında gene mor bezelye oluşmuş. Buradan mutlaka bu beyaz çiçekli bezelyeden mutlaka M'ye küçük harf gelecek. Başka seçenek yok görüyorsunuz. Buradan da büyük M gelecek. Büyük M gelecek mor bezelye çiçeği oluştuğu için buradan büyük M gelecek. Ama L'nin homozigot yani saf döl büyük M büyük M mi yoksa heterozigot mu olduğunu tam olarak bilemiyoruz. Yani büyük M küçük M de olabilir, büyük M büyük M de olabilir. Net bir şey söyleyemiyoruz. Büyük M'yi M, büyük M'yi L'den almış, bu kesin. Çünkü beyazdan küçük M aldı. Ama heterozigot mu homozigot mu tam karar veremiyoruz. Şimdi bakalım M için ne söylüyoruz? L'den bir tane büyük M aldı çünkü mor gözüküyor. Fenotipi mor ama beyazdan da bir tane küçük M aldı. O zaman M'nin de heterozigot olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. K'nin de homozigot olamayacağını söylemiştik. Çünkü beyaz çiçekli bezelye oluşabilmesi için buradan küçük M geldi, buradan da küçük M gelmesi gerekir. O yüzden bir tane küçük M bulunması gerekir dedik. Mor gözüktüğü için fenotipinde de mor baskın özellik olduğu için bir tane de büyük M bulunması gerekir dedik. Böylece heterozigotluğu kesin olan K ve M var. K ve M C şıkkında bulduk. Altıncı soruya geldik. Askeri amaçlı olarak tasarlanmış bu kamyonun özellikleri hangi seçenekte verilen örnekle benzerlik göstermez? Arazilerin geçilmesi imkansız, su altında kalan zor yerlerinde ilerleyebilmek için tasarlanan bu makina 100 metre uzunluğunda ve 4,6 metre genişliğinde yollar döşeyerek geçişlere imkan sağlıyor. Bataklık arazilerde de işe yarayan makinenin tam olarak açılması 10 dakika sürüyor. Bakalım kamyonun üzerinde rulo şeklinde bir yapı var. Kamyon ilerledikçe bu rulo açılıyor ve zemine yol olarak döşeniyor. Bu madde zemine yol olarak döşeniyor. Bunun mantığı ne? Normalde bu yol olmasa bu kamyon bataklık çamur bir yerden geçerken ne olur? Tekerlekleri çamura batar. Zemin katılarda basınç, temas yüzeyi arttıkça uygulanan basınç azaldığı için, ters orantılı olduğu için zemini, yüzeyi arttırıyor. Böylece batmasını engelliyor. Hani çöllerde kumlara batmaması için develerin ayaklarının geniş tabanlı olması gibi kamyonların, tekerleklerin geniş tabanlı olmasına benziyor bu. Temas yüzeyini arttırıyor yani.
Benzerlik göstermeyen, tam tersini temas yüzeyini azaltan bir örnek bulacağız şimdi. Tanklarda palet kullanılması da, paletler de bunlar gibi geniştir. Benzer bir örnektir. Tersini bulacağız, zıttını bulacağız. Bu olamaz o yüzden. Tırların teker sayısının fazla olması, tekerlek sayısı ne kadar fazla olursa tırın ağırlığı tekerlekleri eşit olarak bölüştürdüğü için yolla temas yüzeyini arttırır bu. Zıt bir örnek değildir. Bu da olmaz. Bıçakların kesici yüzeyinin bilenmesi. Bıçakların kesici yüzeyi bilendiğinde daha da ince olur. Keseceğimiz malzemeye temas ettiğinde temas yüzeyi iyice azaltılmış olur. Bundaki gibi arttırılmış olmaz. İşte bizim aradığımız cevap bu. C'de bulduk. Temas yüzeyini bunlar arttıran örneklerdi. Bıçak temas yüzeyini azaltan, kesmeyi arttıran bir örnek oldu. Peki D'de ne demiş? Traktörlerin arka tekerlerinin geniş olması da gene temas yüzeyini arttırır, uygulanan basıncı azaltır, böylece kolaylaştırır. Bu da örnek olamaz. Doğru cevap C çocuklar. 7. soruya geldik çocuklar. Aşağıda bazı canlılar ve özellikleri verilmiştir. Canlıların bulundukları çevreye yaşamak ve üremek için gösterdikleri uyumlara örnek olabilecek kutular tarandığında hangisi doğru olur? Yani diyor ki yaşamak ve üremek için gösterdikleri uyum ne demektir? Adaptasyon demektir. Adaptasyon uyum demekti. Peki bunlardan hangisi adaptasyon? Kutup ayısının ayak tabanlarının geniş ve kıllarının beyaz olması. Ayak tabanlarının geniş olması o ağır cüsselerinin temas yüzeyini arttırır. Böylece yere yaptığı, buzlara yaptıkları basınç azalır. Kıllarının beyaz olması da aynı şekilde kutuplarda yaşadığı için, her yer beyaz olduğu için avlanabilmek için bir kamuflajdır bu beyaz. Bu bir adaptasyondur, evet. Kaktüslerin depo gövde ve dikensi yapraklara sahip olması, çöllerde ve çok sıcak yerlerde kaktüsler yaşadığı için bu sıcak su kaybını önlemek için kazandığı bir adaptasyondur. Bu da adaptasyon. Çöl develerinin uzun kirpikli olması kum fırtınalarından gözlerinin zarar görmesini engeller. Bu da adaptasyondur. İstiridyelerin bulunduğu zemine göre farklı kabuk şekilleri kazanması. İstiridyeler bir kayaya, bir yere yapışır. Daha sonra dalgalar buraya çarpa çarpa çarpa, bu sırada istiridyeler de zaman içinde büyür. Bu dalgaların istiridye kabuklarına, kalsiyum karbonat kabuklarına çarpmasıyla şekil değişikliği meydana getirir. Bu yaşama ve üreme şansını arttıran bir şey değildir. Çevrenin etkisiyle dış görünüşünde meydana gelen bir değişmedir. Bu adaptasyon değil, modifikasyona örnektir.
Bunu saymıyoruz o zaman. 3 tane adaptasyon, bir tane modifikasyon, adaptasyonları işaretleyecektik. Doğru cevap A. Soru 8. Periyodik tabloyu görüyorsunuz. Sarılar katı, kahverengi sıvı, kırmızı gaz, mavilerde ne olduğu bilinmiyor, daha bulunamamış. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Elementler periyodik tabloya artan atom numaralarına göre yerleştirilir. Elementlerin oda koşullarındaki fiziksel halleri tablo üzerinde farklı renklerle gösterilmiştir. Doğru olanı bulacağız şimdi. Tablodaki tüm periyotların ilk elementi katı haldedir. Periyot ne demekti? Periyodik tablodaki yatay olan sıralara biz periyot diyoruz. Yatay olanlarda ilk elementi katı mıdır? Bakın bunun kırmızı, bunun gaz olduğunu gösteriyor. Sarılar katı, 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 katı. En sonda ne olduğu bilinmiyor. Hepsi katı haldedir dersek doğru olur mu? Olmaz. 7A grubunda, 7A grubu dediğimiz neresi? Bakalım bunu biliyor muyuz? Grup yukarıdan aşağıya doğru olanların her birine de biz grup diyoruz. 1A grubu, 2A grubu şeklinde en sonuncusu 8A grubu. O zaman burası ne oluyor? 7A grubu. 7A grubunda tüm fiziksel hallerden element bulunur demiş. Bakalım doğru mu? Kırmızı neydi? Gaz. Gaz varmış. Sıvı varmış. Sarı olan katı varmış, bilinmeyen varmış. O zaman bunlar doğru. Her üç halden de, tüm fiziksel hallerden de elementler bulunur. Doğru. C ve D'yi de inceleyelim neden olmadığını. Tabloda 3 fiziksel halde element bulunduran periyot yoktur demiş. Bunu incelemek gerekiyor. 3 fiziksel halde element bulunduran periyot. Burada sadece kırmızı gaz var. İkinci periyotta iki tane sadece katı ve gaz var, sıvı yok. Yani gerçekten de 3 fiziksel halde element bulunduran periyot yoktur diyor. Doğru olanı arıyorduk. Bu yanlış. Tüm gruplardan neye bakarak söylüyoruz bunu? Gaz, sıvı, katı her üçünde bulunduran varmış demek ki. Yoktur diyor, yanlış. Tüm gruplarda fiziksel hali bilinmeyen elementler bulunur. Tüm gruplarda değil, burası neresi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. periyot burası. Sadece 7. periyot ve onun devamında fiziksel hali bilinmeyen elementler bulunur. Bu da yanlıştır. Doğru cevabı biz B'de bulduk.
Soru 9. Her bir aşamada meydana gelen değişimler hangi seçenekte doğru olarak gruplandırılmıştır? Yağ, kir ve atık maddeler yüzünden tıkanan lavabolar bir karışım hazırlanarak kolayca açılabilir. Bunun için kullanılacak malzemeler ve yapılması gerekenler sırasıyla aşağıda verilmiştir. Malzemeler: 1 su bardağı elma sirkesi. Elma sirkesi asittir. 1 su bardağı karbonat. Karbonat bazdır. 1 su bardağı çamaşır sodası. Çamaşır sodası da bazdır. 1 litre kaynar su. Kaynar su, su daha doğrusu nötrdür. Ve 1 adet lavabo pompası. Birinci aşamada ne yapılmış? 1 çorba kaşığı karbonat, karbonat bazdı ve çamaşır sodası karıştırılıp, çamaşır sodası da bazdı, karıştırılıp lavabonun deliğine dökülür. Yani bunlar baz bazla karışırsa ne olur? Kimyasal bir tepkime meydana gelir mi? Gelmez. Karışım oluştururlar bunlar. Fiziksel bir değişim, yani kimyasal bir değişim meydana gelmez. Buna göre birinci aşamada kimyasal dedikleri B ve D şıkkını eliyoruz. İkinci aşamada ne olmuş? Karışımın üzerine sirke boşaltılır. Karışımımız bizim bazdı. Üzerine sirke boşaltılır. Yani asit boşaltılır. Asitle baz tepkimeye girerse ne olur? Bunun baz olduğunu söylemiştik. Baz karışımı. Nötrleşme tepkimesi meydana getirir ve sonucunda tuz ve su oluşur. Asit asitliğini kaybeder. Baz bazlığını kaybeder. Bambaşka bir şeye dönüşürler. Tuz ve su oluştururlar. Tuz nötrdür. Bu yapısı değiştiği için asitin ve bazın kimyasal bir değişimdir. İkinci aşamada kimyasal değişim olacak. İkisinde de kimyasal değişim. Üçüncü aşamada yapılan işleme göre karar vereceğiz o zaman. Köpürme azalınca dikkatli bir şekilde kaynar su boşaltılır. Neydi bu? Köpürme azalınca köpürmeyi sağlayan ne oldu? Tuz ve su karışımı vardı lavabonun deliğinde en son. Bunun üzerine dikkatli bir şekilde kaynar su boşaltılırsa tuz, su, su oranı arttı. Tuz oranı aynı. O zaman gene tuzlu su oluşur. Gene tuzlu su oluşur ama bu tuzlu su seyreltik tuzlu su olur. Yani sonradan üzerine eklediğimiz sıcak su, tuzlu suyun daha da seyreltik olmasını sağlar. Yapısı değişti mi? Hayır, değişmedi. Seyreltik olan tuzlu su fiziksel bir değişimdir. Kimyasal değil, yapısı değişmedi. Fiziksel, kimyasal, fiziksel, doğru cevap C şıkkı. 10. ve son soruya geldik.
Görselde verilenlerden hangileri bakterinin ürettiği amonyak ile mide asidi arasında gerçekleşen kimyasal tepkime ile benzer özelliktedir? Helicobacter pylori mideye yerleşerek gastrit ve ülser hastalığına neden olan bir bakteri türüdür. Fakat bu bakteri asidik ortama oldukça dayanıksızdır. Midede mukus tabakasının içerisine yerleşen bu bakteri ürettiği enzim sayesinde üreyi amonyağa dönüştürerek kendini mide asidinden korur. Normalde amonyak bazdır. Midemiz de asitlidir. Asitle baz tepkimeye girdiğinde nötrleşme meydana gelir. Nerede yazalım bunu? Biraz aşağı doğru kaydırıp midemiz asitlidir. Üreyi de amonyağa çevirdiği için amonyak da bazdır. Asitlerle bazlar tepkimeye girerek, nötrleşme tepkimesine girerek tuz ve su oluştururlar. Tuz zaten nötrdür. Bu haliyle de hiçbir yere zarar vermez. Bu tepkime meydana geliyormuş. İşte bir öğrenci K, L ve M kaplarının içerisine sırasıyla sülfürik asit, karbonik asit ve sodyum hidroksit çözeltilerini yavaşça ekliyor. Bakalım bunlardan hangisi bizim Helicobacter pylori ve midede meydana gelen nötrleşme tepkimesine benziyor. Şimdi bu asitlerin neler olduğunu bilmemiz gerekiyor öncelikle. Sülfürik asit nedir? Adından da belli, asit. Asitle nitrik asit, o zaman bu da asit. Asitle asit tepkimeye girer mi? Girmez, karışım oluşturur sadece. Bu değil. Karbonik asit asittir. Potasyum hidroksit bazdır. Asitlerle bazlar karıştırılırsa eğer nötrleşme tepkimesi meydana getirirler. Bu midedeki olaya benziyor. Sodyum hidroksit bazdır. Kalsiyum hidroksit de bazdır. Bazlarla bazlar tepkimeye girmez, sadece karışım oluştururlar. Bu da olmaz. Buna göre yukarıdaki örneğe benzeyen nötrleşme tepkimesi gerçekleştiren asit artı baz karışımı, yani buna göre sadece L, yalnız B şıkkında bulduk. Değerli öğrenciler, böylece Denizli iline ait fen bilimleri çalışma sorularını bitirmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda başka illere ait soru çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.